Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta Nugget Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Yanımda Alper var. Hoş geldin Alper. Alper.
İkinci bölüm. Evet, duyuyorum. Seni dinliyordum. Girmeyi bekliyordum.
Tamam. Alper ama bu bölümlük giremedi. Hamaçsı yokmuş. Alper, sen mi mesaj atıyorsun Face'ten?
He?
Bu arada gençler, video dışı ev yaptım. Şöyle göstereyim bir dakika. Zırhlarımızı giyelim. Açlıktan koşamıyoruz. Evim arkadaşlar bayağı bomba gibi. Şey, hiç game moda falan geçmedim. Yemin ederim geçmedim. Dur. Ah. Gördüğünüz üzere şöyle fırınları yaptım.
Çocuk game mode açmadı arkadaşlar.
Nether'ın yolları taştan.
Yazmayın game mode.
Evet. Nether'a portal yaptım. Ve olamaz. Chestlerim yok demeyeceğiz. Aşağı ineceğiz ve gördüğünüz üzere burası normal chest. Maden chest. Evet, bir sürü demir kazdım. Altın kazdım. 9 elmasım vardı. Birini şu elmas kazmaya harcadım. 3 tanesini. Obsidian kazmak için, diğerlerini şu anda söylemeyeceğim. Yemek chest'i şu pişmişleri şeyden yaptım. Adı neydi? İnekleri önce yaktım çakmakla. Sonra kestim. Sonra zaten biliyorsunuz eti pişmiş olarak. Dur, bunu yapmayalım. Bununla gapple yaparız. Şöyle bifteklerimizi yiyelim. Bu chest'te gereksizler chest'i. Şurası da gördüğünüz üzere enchantment yeri, toplam 24'e kadar basabiliyor. Allah, ne oldu ha? Bir dakika beyler. Bir sorun oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Alper'in interneti GG şu anda. İşte evimiz böyle. Baya güzel. Bu arada Nether'da da süper yerde doğuyoruz bakın. Bu arada Alper de seriye katılacak. Bir dakika. Hı. Alper de seriye katılacak. Anam, ne oldu, dur. Bir dakika, bir dakika.